Rüyada etiket görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Etiket görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada etiket görmek. Etiket rüyada etiket görmek, rüyayı görenin gösterişe fazlasıyla düşkün bir kişi olduğuna işaret eder. Rüyada etiket görmek, rüyayı görenin gösterişe çok önem verdiğini bildirir. Etiketin rengi ile ilgili yorum yapılır. Genelde yapılması gereken işleri haber. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.